Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla adından sıkça söz ettiren Şeyma Subaşı, Mısırlı iş adamı olan sevgilisi Mohammad Alsaloussi ile birlikte çektiği fotoğraflarını takipçilerinin beğenisine halen sunmaya devam etmektedir. Bununla birlikte Şeyma Subaşı'nın sevgilisi ile olan sarmaş dolaş bir fotoğraf karesine de binlerce yorum gelmişti. Ancak Mohammad Alsaloussi'nin elini koyduğu yeri gören Şeyma Subaşı'nın takipçileri bu cesur fotoğraf karesine baya tepki göstermişlerdi. Bunun akabinde biz de bu videomuzda Mısırlı milyarder Mohammad Alsaloussi ile aşk yaşayan Şeyma Subaşı'nın sevgilisiyle sarmaş dolaş çektiği fotoğrafını ve buna benzer görüntülerini sizler için derledik. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Mısırlı milyarder Mohammad Alsaloussi ile aşk yaşayan Şeyma Subaşı, sevgilisiyle sarmaş dolaş olan fotoğraflarını sosyal medya hesabına eklemeye halen devam etmektedir. Ancak sosyal medyanın en çok konuşulan isimlerinden biri olan Şeyma Subaşı, sosyal medya hesabına sevgilisi Mohammad Alsaloussi ile birlikte çektiği bir fotoğraf karesini takipçilerinin beğenisine sunmuştu. Üstelik, sosyal medyasından sevgilisi Mohammad Alsaloussi'nin kalçasını tuttuğu ve sarmaş dolaş oldukları bir fotoğraf karesine yer veren Şeyma Subaşı, bu fotoğrafın altına da ruh ikizim notunu eklemişti. Bunun akabinde Şeyma Subaşı'nın sosyal medya hesabına eklediği bu fotoğraftaki detayı gören Şeyma Subaşı'nın takipçileri bu cesur fotoğraf karesine baya tepki göstermişlerdi. Şeyma Subaşı'nın sevgilisinin elini koyduğu yeri gören sosyal medya kullanıcıları Şeyma Subaşı'nı ve sevgilisini tiye almışlardı. Bu sarmaş dolaş fotoğraf sonrası bazı kullanıcılar ilginç yorumlarda da bulunmuştu. İşte o yorumlardan birkaçı. Dolgun cüzdan eşi demek istedi sanırım, ruh değil de para diyelim biz ona, bankamatiğe sarılmış gibi çıkmış, o kalça ile derdin neyse artık hep gösterme peşindesin, görmemişin kızı, şeklinde yorumlar yapılmıştı. Şeyma Subaşı, Mısırlı milyarder sevgilisi Mohammad Alsaloussi ile teknede çektirdiği bir başka fotoğrafında ise, sana çok deli oluyorum, notuyla bir paylaşımda da bulunmuştu. Ayrıca, sosyal medya hesabına eklediği bu fotoğrafta öpüştükleri de görülen ve o anları şapkasıyla kapatan Şeyma Subaşı, bu gönderisiyle dikkatleri yeniden üzerine çekmişti. Sevgilisine sarıldığı başka bir fotoğraf karesinde ise, kendimi güvende hissediyorum, çok seviliyorum, senin yanında kraliçe gibiyim ve aşığım, notu ile binlerce yorum ve beğeni almıştı. Bununla sınırlı kalmayan Şeyma Subaşı, sevgilisi Muhammed Alsaloussi ile birlikteliğinin birinci ayını kutlarken, bir gönderisine de, bir ayda tüm dünyadaki favori insanım oldun, notu ile başka bir paylaşımda da bulunmuştu.
Başka bir paylaşımında ise, "Seni çok seviyorum, Melisa'dan sonraki ikinci her şeyim sensin" tarzında bir mesaj yayınlamıştı. Şeyma Subaşı, daha önce de bornozlu bir şekilde sevgilisine sarılırken, sosyal medya hesabına eklediği bir fotoğrafında ise, sevgilisine hitaben, "Tamamen seninim" notunu bile yayınlamıştı. Fenomen Şeyma Subaşı, sevgilisinin kucağında olduğu bir fotoğraf karesinde ise, sevgilisinin elinin kalçasında olduğu görülmektedir. Fakat Şeyma Subaşı bu fotoğraf karesinde kalça kısmını emoji ile sansürlemişti. Bize göre, Şeyma Subaşı utandığı için ya da tepki almamak için bu fotoğraf karesini emoji ile sansürlemiştir. Şeyma Subaşı ve sevgilisi hakkında kısaca bilgi verdikten sonra, Şeyma Subaşı'nın sosyal medya hesabına eklediği ilginç görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyoruz.
The truth is, I'm not really sure what happened.
If you came to groove, there's no reason to prove. And now you've got yourself something funky.
Well, the truth is, I'm not really sure what happened.
If you came to groove, there's no reason to prove. And now you've got yourself something funky.
Videomuzu izledikten sonra, Şeyma Subaşı'nın sosyal medya hesabına eklediği ilginç fotoğrafları hakkındaki eğlenceli yorumlarınızı yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca, yorum kısmında kullanıcı adınızın yanında özel bir rozet bulunmasını, bildirim önceliği ve yorumlarda emoji kullanabilme gibi bazı özelliklere erişmek istiyorsanız, aşağıdaki katıl butonumuza tıklayıp bu tür ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.